Kolay gelsin aşkım.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun aşkım iftara?
İşte öyle bakıyoruz. Allah ne vermişse.
Allah ne vermesin. Şöyle göstereyim.
Şimdi ben normalde böyle zamanlarda çorba bana yetiyor.
Yetiyor mu?
Ama misafirlerimiz geleceği için mecburen onlara yemek yapmak zorundayız.
Misafirlerimiz geliyor değil mi? Ellerine sağlık aşkım.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Bu çok değil mi? Kaç kişiyiz?
İşte kalabalık olunca öyle oluyor. 14, 15.
Vallahi.
Adam başı birer tane yesinler yeter.
Tamam. Bu ne aşkım?
Efendim. Bakalım ortaya ne çıkarsa artık. Karıştırıyorum bir şeyler. Ortaya karışık en son ne olacak?
Arkadaşlar dolma yapıyoruz. İftara misafirlerimiz var. Aşkım, o kadar pirinç yeter mi?
Hı? Dök, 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 dök.
Tamam.
Çok oldu ama neyse dibinde biraz kalmış şimdi o da.
Seni seviyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. <laughs> Haydi bismillah. Göster aşkım elini. Ah. Güzel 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 güzel. İm kimyon da attın mı?
Yok.
Birazcık atsana ya. Tadı güzel oluyor. Abi bak. Dolma yapacağız. Ramazan'ın ilk günü. Misafirlerimiz var. İftara hazır. Şimdi dolmalarımızı yaptık. Pişiyor. Bir güzel. Akşama iftara misafirlerimizle yiyeceğiz inşallah. Ne oldu oğlum? Aşkım. Aşkım. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi ya bakacağız, Allah büyüktür.
Allah büyüktür ne aşkım? Yemeğin ismini söylesene. Fırına yemek atacaksın.
Ya fırına böyle bir şeyler koyacağız.
Patates, et.
Pişerse yeriz, pişmezse Allah büyüktür.
<laughs> Pişer pişer. Çok mu acıktın aşkım? Doğru söyle.
Acıkmadım bana. Bir çorba olsa yeter bana.
Acıktın acıktın.
Oğlum bir çorba yeter lan. Bir çorba, bir çay, bir sigara.
Oo, hayaller çok büyük.
Oo.
<laughs>
Ne olacak biliyor musun şu an?
Ne olacak?
Heh. Şu an bir şekerli Türk kahvesi, sade maden suyu, bir tane de sigara olacak.
Oo. Oo. Tamam aşkım, iftardan sonra söz sana hazırlayacağım.
Hayır, şimdi olacak.
Hayır, şimdi olmaz. <laughs> Şimdi oruçlusun. Nefsimize hakim oluyoruz.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ama ya.
Çok mu? Sunumunu mu yapıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim tövbe estağfurullah.
Aşkım bu ana menü mü?
Allahümme salli ala.
Aşkım ana menü mü? Yağ döktün.
Ya işte anası babası yok. Yemektir, oturup yiyin ya.
<laughs> Etler de orada ayrıyeten atacağız fırına.
Salçalı suya gerek var mı?
Var var.
Salçaya gerek var mı?
Var. Bence gerek yok, böyle olsun daha güzel.
Tamam. Şöyle.
Birazcık sadece su ekleyebilirsin aşkım.
Tamam, şuradan su ekleyeceğiz.
Kolay gelsin aşkım. Devam ediyorsun. Ben de gidiyorum güneşime bakmaya.
Devam.
Seni seviyorum.
Ben de birazcık daha su koyayım.
Ben birazcık daha su ekle, fırına atabilirsin. Güzel görünüyor. Ellerine sağlık.
Açken her şey güzel görünür.
Aynen, açken her şey güzel <laughs> görünür. Açken ben değilim. Leziz. Aşkım. Şimdi ne yapıyorsun? Fırını ayarlıyorsun. Burada dolmalarımız pişiyor. O muhteşem. Burada fırını ayarlıyor aşkım.
Ne kadar temiz.
Ne kadar temiz bir fırın. Allah aşkına biz kiracı olduğumuz için. Çok güzel görünüyor aşkım. Güneş ağlıyor. Gitmem lazım.
Bebek ağlıyor, hemen git.
Hemen gidiyorum. Seni seviyorum.
Ben de kendimi severim şahsen.
Babamızı hazırladık, gidiyoruz. Oliş ne yapıyorsun? Ay. Güneş bebek ben geldim. Anne geldi. Aşkım. Burada ne yapıyorsun?
Şöyle yapalım. Bu böyle olsun. Böyle olsun.
Burada etlerimizi yerleştiriyor aşkım. Kocam, kocam, kocam.
İyidir.
Güzel görünüyor. Artık iftarı hep beraber yiyeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi bir tek salatamız kaldı.
Mumu.
Mumu. Etraf bayağı dağılmış yalnız aşkım. Erkeklerin mutfakla imtihanı. Şimdi güneş bebeği de alıp babamıza gidiyoruz. Çünkü güneş bebek yaramazlık yapıyor. Çünkü durmuyor, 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 durmuyor. Bu bebek, bu bebek durmuyor. Anneciğim, neden durmuyorsun sen? Aldım güneş bebeği de gidiyoruz. Gidiyoruz babaya. Aa bak burada kim varmış? Aa baba. Baba ne yapıyorsun?
Mam mam mam. Ya.
Baba bu durmuyor.
Ya.
Miau.
Ya.
Miau. Pist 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 pist. Aşkım aynı bana benziyor değil mi?
Bakayım.
Bak.
Ay. Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Ay.
Sen?
Mavi balina.
Kıskan.
Aşkım. Salata daha bitmedi mi?
Ay. Ya bir oruç tutuyorsunuz, kendinizi rezil etmişsiniz var ya.
Salata. Neden? Hayırdır?
Neyse bitsin gideceğiz kendimize.
<laughs> Bitsin, nereye gideceğiz kendimizi? <laughs>
Saat kaç?
Saat. Oğlum saat kaç? Söyle bakayım. Hadi bakalım. 16:50.
Ay erkenmiş ya.
Aynen aşkım, ben sana diyorum saat İstanbul'da 7'yi 3 geçe okuyacak bugün. Ramazan'ın ilk günü 7'yi 3 geçe okuyacak. Hayırlısı. Misafirlerimiz gelene kadar biz her şeyi bitirmiş oluruz inşallah.
Çağla.
Efendim.
Çocuğa bak gel.
Tamam.
Meryem sen aç değil misin?